Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Supara T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sınav sorularına küçük bir dokunuş, yeni nesil sorular birinci testle başlıyoruz. Birinci soruda şöyle bir şey var. N ve K pozitif tam sayılar olmak üzere N K değeri N sayısı K sayısına bölünüyorsa bu şekilde yazıyoruz. N sayısı K sayısına tam bölünmüyor ise bir olarak yazıyoruz. Örnek vermiş, on iki üçe bölündüğü için on iki bölü üç dört, sekiz beşe bölünmediği için, tam olarak bölünmediği için bir olarak yazıyorum. N'in üçlüsü ve N'in beşlisinin toplamı sekiz olduğuna göre N sayısının toplamı kaçtır? N sayılarının toplamı. Şimdi arkadaşlar ben N yerine on beş dersem direkt sağlayan değerleri kullanıyorum. on beş. Buraya on beş yazıyorum. on beş üçe bölünüyor. Artı on beş beşe bölünüyor. Dolayısıyla on beşi üçe böldüm beş. on beşi beşe böldüm üç. Toplamı sekiz sağladım. Aynı şekilde n yerine yirmi bir yazarsam yirmi bir. yirmi biri üçe bölersem yedi yapar. yirmi bir beşe tam olarak bölünmediği için bir olarak yazacağım. Şurası bir olur. Şurası yedi olur. Toplamı ne yapar arkadaşlar? yedi artı bir sekiz. Yine bu durumu sağladı. Bir de n yerine otuz beş yazarsak. Şimdi otuz beş bölü üç, üçe tam olarak bölünmediği için bir olarak yazacağım. Bir de otuz beş bölü beş yazarsam bu da yedi yapar. Tam bölünme gerçekleşmedi. otuz, otuz beş bölü üç bölünmediği için bir yazıyorum yerine. otuz beşi beşe böldüğüm zaman yedi yazıyorum. Ve toplam yine sekiz oldu. Değerleri sağlanmış oldu. Bize ne diyor? N sayılarının toplamı kaçtır? Yani on beş, yirmi bir ve otuz beşin toplamını istiyor. on beş, yirmi bir, otuz beşin toplamı sağlayan değerlerdir. elli altı, altmış altı, yetmiş bir cevabımız E şıkkıdır diyoruz. İkinci soru arkadaşlar. Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde gösterilen Ayşe, Banu, Cengiz, Derya, Elif isimli beş oyuncu bir topla oyun oynamaktadır. Bu oyunda her seferinde elinde top bulunan oyuncu ok yönünde kendisinden sonraki ikinci oyuncuya topu vermektedir. Yani şöyle, Ayşe Cengiz'e verecek, Cengiz Elif'e, Elif Banu'ya, Banu Derya'ya şeklinde olur. Diyor ki başlangıçta top Ayşe'nin elinde bulunmaktadır ve Ayşe'nin topu Cengiz'e vermesiyle oyun başlamıştır. Topu birinci seferde Cengiz, ikinci seferde Elif, üçüncü ve oyunu bu şekilde devam ettirmektedir. altmış üçüncü seferde top kimde olacak? Şimdi arkadaşlar birinci sefer, ikinci sefer, üçüncü sefer, dört, beş, altı, yedi şeklinde devam etsin. Birinci seferde Cengiz'e verdim. İkinci sefer Elif, E yazıyorum. Üçüncü seferde Banu, B yazıyorum. Dördüncü seferde Derya. İşte beşinci seferde tekrar Ayşe. Sonra tekrar Cengiz şeklinde devam ediyor. Dikkat ederseniz altı seferde bir başa dönmüş oldu. Dolayısıyla altmış üçü ne yapacağım? altmış üç sayısını altıya bölersem on defa var. altmışı yapar. Buradan kalan üç. Kalan üç olduğuna göre birinci sefer, ikinci sefer, üçüncü sefer top kimde olmuş olacak? Banu'da olmuş olur. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü soru. A ile B birbirlerinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere ekok A B bir asal sayı eşit olduğuna göre e, ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar ekok A B sayısı M gibi bir asal sayıya eşit olsun. Dolayısıyla buradan A sayısı ve B sayısını tespit etmeye çalışalım. Eğer bu asal sayı ise, sonuç asal sayı ise o zaman asal sayıların bir ve kendisinden başka çarpanı yok. A'ya bir desem burası M olur. Yine asal sayı olmuş oluyor. Buraya M desek şurası bir olma durumu var. Şimdi şıklarımıza, durumumuza bakalım. Birinci durumda diyor ki A ve B aralarında asal sayıdır. Bir sayısı bütün sayılarla aralarında asal olduğu için A'ya bir demiştik, B'ye M demiştik. M de asal sayı olduğuna göre zaten bunlar kendi aralarında asaldır ve her zaman doğrudur. A artı bir tek sayıdır. Arkadaşlar A sayısı ben bir dediğim zaman iki, bir, A'ya bir dediğim zaman bir eklesem iki olmuş oluyor. Çift sayı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu durumu e, düşürdü. Diğer durumlar için de bir bir kontrol edebilirsiniz. O zaman bu yanlıştır. ikinin yanlış olduğu şıkları siliyorum. E şıkkı, B şıkkı gitmiş oluyor. A çarpı B bir asal sayıdır. Arkadaşlar A'ya bir demiştik. B'ye de M demiştik. M sayısı da asal olduğuna göre asal sayısı bir sayısıyla çarpılırsa her zaman asal sayıdır. Ya da şu M sayısı yine bir sayısıyla çarparsam yine bir asal sayı olduğundan dolayı bu her zaman doğrudur. Dolayısıyla bir ve üç her zaman doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soruda on ile bölümünden on ile bölündüğünde bölüm ve kalan birbirine eşit olan tüm doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar sayımız A olsun. Bu sayıyı ben on ile böldüğümde bölüm x olsun, kalan da x olsun. Dolayısıyla şu A sayısını bölme algoritmasından on x artı kalanı da eklesem on bir x olur. Demek ki A sayısı on bir ve on birin katları olan bir sayıdır. Yalnız buradan kalan bölenden her zaman küçük olması gerekir. X de ondan küçük olduğunu unutmamamız lazım. Bu birinci durum. Şunu da ikinci durum olarak göz önünde bulunduralım. Şimdi on bir ve on birin katı olan sayılar. Zaten şu kısım arkadaşlar iki basamaklı olacağı için on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört, elli beş şeklinde nereye gidecek? doksan dokuza kadar. Şu on, şurası x olduğundan dolayı toplamı iki basamaklı olmuş olur. Dolayısıyla ben buradan on bir parantezini alırsam bir artı iki artı üç artı nokta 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 dokuza kadar olan sayıların toplamı, terim toplamlarını buluyorum. on bir çarpı dokuz çarpı on bölü iki şeklinde şu ikileri sadeleştirirsem burası beş olur. kırk beş olur. kırk beş çarpı on bir ne yapar arkadaşlar? dört yüz doksan beş sayısı yapar diyoruz. Dikkat ederseniz on sayısını bu şekilde ne yaptık? Ee, on bir, ilk on bir, on bir, on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört, doksan dokuza kadar olan sayıların toplamını dört yüz doksan beş cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci soru. A sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere A bir basamaklı, A A iki basamaklı şeklinde yirmi basamaklı şu kısım yirmi basamaklı sayıların toplamının dokuz ile bölümünden kalan üç olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bu bir basamaklı sayıların dokuza bölünebilmesi için sayıların rakamları toplamının dokuz ve dokuzun katı olması gerekir. Ben şimdi öncelikle A sayısı, iki A sayısı rakamları toplamı, şurası da üç A sayısı, ondan sonra dört A sayısı şeklinde devam edecek. Nereye kadar? yirmi A sayısına kadar. yirmi A. Buradan A parantezini alırsam bir artı iki artı üç artı dört nokta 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 nereye kadar? yirmiye kadar. Şu ifade arkadaşlar terim toplamından bulabiliyorum. A çarpı yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden iki yüz on A sayısı eder. iki yüz on çarpı A sayısı dokuza bölümünden kalan üçtür. Şu iki yüz onu üçe böler, dokuza bölersek üç kalanı verir. Ya da rakamlar toplamı üç olduğu için üçün dokuza bölümünden üç kalanı verir. O zaman üç çarpı A eşittir dokuz ile bölümden kalan üç diyebilirim. A yerine bir yazarsam kalan üç olur. dört yazarsam on iki olur. Yine kalan üç olur dokuza bölümünden. yedi yazarsam yirmi bir olur. dokuza bölümünden yine kalan üçtür. Demek ki A yerine gelebilecek sayılar bir, dört ve yedidir. Toplamları da on ikidir. Cevabımız C şıkkıdır.
Altıncı soru. X bir tam sayı olmak üzere on iki x bölü x artı iki ifadesi bir tam sayının karesine eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Normal bu on iki x'i x artı ikiye bölelim arkadaşlar. Normal bir kesir şeklinde dönüştürmemiz gerekiyor. on iki yazarsak bu on iki x artı yirmi dört yapar. Şunlar gider. Eksi yirmi dört kalır. O zaman ne olmuş olur? on iki eksi yirmi dört bölü x artı iki şeklinde dönüşmüş olur. Şimdi ben x yerine bir yazarsam burası üç olmuş olur. yirmi dördü üçe bölersem sekiz, on ikiden sekiz çıkarırsan şöyle olur arkadaşlar. dört olur, o da on ikinin karesi. on iki eksi yirmi dört bölü üç, dolayısıyla dört kalır. dört de bir sayının karesidir. Bir de x yerine altı yazarsam ne olur? on iki eksi yirmi dört bölü sekiz olmuş olur. Dolayısıyla on ikiden üçü çıkartırsam dokuz olur. dokuz da bir sayının üçün karesidir. Başka da durum sağlamıyor. bir ve altı. İkisinin toplamı yedidir. Cevabımız B şıkkıdır. yedinci soruda B ve otuz altı sayılarının en küçük ortak katı yüz seksendir. Buna göre kaç farklı B pozitif tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar ekok B sayısı ve otuz altı sayısının ekokları neymiş? yüz seksendir. B'den kaç farklı durum oluşur diyorsak biz otuz altının pozitif bölen sayısına bakıyorum. otuz altı şu şekilde yazıyorum. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki şeklinde. iki artı bir çarpı iki artı bir. Bu da üç çarpı üç. dokuz farklı değer vardır. Cevabımız C şıkkıdır. Bunlar bir bir yerine yazarak da bulabilirsiniz. Şunun ekoklarına bakarsın. Ya bunu üslü olarak yazarsın. bir bir bakmak biraz uzun olduğu için bu daha kısadır. Buradan çözdük. Cevabımız C şıkkı. sekizinci soruda bir A doğal sayısının asal bölenleri toplamı on beş A sayısının asal bölenleri toplamından beş eksiktir. on dört çarpı A sayısının asal bölenleri toplamından iki eksiktir. A sayısının alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır? Şunu düzeltirsem arkadaşlar üç çarpı beş çarpı A sayısı olur. Şurayı da düzeltirsek iki çarpı yedi çarpı A sayısı olur. A sayısı en küçük yirmi bir olsun. Buraya bir yedi gelecek. Şuraya üç. Şuraya üç yazarsam şurası da yedi şeklinde yazmış olurum. Dolayısıyla ben şu kısmı yazarsam üçün karesi çarpı beş çarpı yedi, bunun asal Asal çarpanları beş, yedi ve üçtür. Toplamları on beş. yirmi bir sayısının asal çarpanlarının toplamı ise ondur. Farkını aldığım zaman beştir, sağlıyor. Aynı şekilde şu durumu aşağıda yazıyorum. Bu da iki çarpı üç çarpı yedinin karesi. Asalları toplamı on ikidir. Şu yirmi birin asalları toplamı ise ondur. Fark iki. Ve bu durumda her ikisini de sağladı. En küçük as sayısı yirmi birdir. Rakamları toplamı üçtür. Cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu soruda n bir pozitif tam sayı olmak üzere n'yi tam olarak bölen her bir p asal sayısı için p'nin karesi de n'yi tam olarak bölüyorsa n'ye bir kuvvetli sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kuvvetli sayı değildir? Şimdi iki sayısının e, A şıkkında sekiz sayısının asal çarpanlarından biri ikidir. Bunun karesi ikinin karesi dört yapar. iki sekizi bölüyor. Karesi de sekizi böldüğü için bu duruma uyuyor. Atıyorum. yirmi yedinin asal çarpanlarından bir tanesi üçtür. üçün karesi dokuz. dokuz yirmi yediyi böldüğü için bizim bu tanıma uygundur. otuz altı sayısının asal çarpanlarından iki ve üçtür. Şöyle diyorum. ikinin karesi dörttür. dört otuz altıyı bölüyor. üçün karesi de dokuzdur. dokuz da otuz altı tam olarak bölüyor. Bu da uyuyor. D şıkkındaki iki asal sayısına baktığım zaman karesi dörttür. Bölüyor. Bir de on bir asalı vardır bunun asal çarpanlarından. Karesi yüz yirmi birdir. yüz yirmi bir kırk dördü bölmediği için bu bir kuvvetli sayı değildir. yüze de bakalım. iki asal sayısıdır. Karesini dört olarak bulursak yüze bölür. beş bir asal sayısıdır. yüzün asal çarpanlarından bir tanesidir. Karesini aldığım zaman yirmi beştir. yüzü yirmi beşe bölebiliyoruz. Bu da tanımımıza uygundur. Cevabımız D şıkkıdır. Bir kuvvetli sayı değildir. onuncu soru. N otuz ile yüz elli arasında olmak üzere en pozitif bölen sayıları üç olan kaç tane n sayısı var? Arkadaşlar bölen sayısı, pozitif bölen sayısı üç olabilmesi için aranan sayıların bir asal sayının karesi şeklinde yazılması gerekir. Örnek mesela diyelim ki beş sayısının karesi yirmi beştir. Pozitif bölen sayısı ikinin bir fazlası şeklinde yazıyorduk. üç tane olur. Ya da yedinin karesi şeklinde yazarsam iki artı bir pozitif bölen sayısı ne olmuş olur? üç tane olmuş olur. Yani aranan sayılar, şuradaki aranan sayılar bir asal sayının karesi şeklinde yazılması gerekir. otuzdan büyük, yüz elliden küçük sayılara bakıyorum. Bir kere yediye baktığım zaman kırk dokuz yapar. Başka da on olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz, on olmaz. on bir, on birin karesi yüz yirmi bir yapar. on iki olmaz, on üçün karesi yüz altmış dokuz yapar ki geçiyor. iki tane sayı bulmuş olduk. En sayısı ne olmuş oldu arkadaşlar?
yedi ve dokuz şeklinde olmuş olur. iki tane değer vardır. Cevabımız A şıkkıdır. Pozitif bölen sayılarına da bakabilirsiniz. yedinin karesi pozitif bölen sayısı üstlerinin bir fazlasıydı. on birin karesi üstünün bir fazlası bize neyi verecektir? Pozitif bölen sayısının üç olduğunu verecektir. Cevabımız A şıkkıdır. on birinci soru ve son soruyla bitiriyoruz arkadaşlar. A küçük B küçük C pozitif tam sayıları için E B O B A B sekiz, E B O B B C altı olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar buradaki B sayısı hem sekizin hem de altının katı olduğuna göre o zaman sekiz ve altının ekokundan B sayısı yirmi dört olur. B sayısına yirmi dört dersek A sayısı E B O B'a eşit olabilir. O zaman şuraya sekiz diyorum en fazla. sekiz, yirmi dört ile yani B ile C'nin E B O B'u altı olduğuna göre buraya da yirmi dörtten büyük en az otuz diyebiliyorum. O zaman A sayısı, şöyle düzgün yazayım. A sayısı sekiz, B sayısı yirmi dört, C sayısı da otuz. Şunların toplamı ne olmuş olur? elli dört, altmış iki. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar.